Aleykümselam.
Celal Baba hayırlı günler abi.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Köyde hayat nasıl gidiyor?
Vallahi köyde hayat domuzlardan, ayılardan hiçbir başa alamıyoruz.
Vahşi hayvanlardan baş yakalamıyorsunuz.
Evet, alamıyoruz.
Allah Allah. Bu son zamanlar koca olan lafları kesildiydi. Yine var mı bir vukuat?
Ya olmaz olur mu ya?
Son haberler alalım.
Bahçeyi yine ezmiş başkanımızın bahçesini ezmiş, bir tarafını kırmış.
Allah Allah. Bizim Kazım Başkanım. Şey, e, Kamil, Kamil Başkanım.
Kamil ya, Kamil. Evet.
Başkanım bak buradan selam söylüyoruz. Senin bahçeye koca olan girmiş.
Ya çok selamımı söyle.
Ona göre siz ne diyorsunuz buradan başkana?
Ya selamımı söyle.
Gelsin mi?
Lan,
Hasar çok mu?
Gelsin ya.
Maddi mi?
lan demir get.
Gelsin, gelsin de şeyini yapsın, gelsin de.
Demir getir gelirken demirine çevir, demirine.
Ya <laughs> ceza,
Ee,
Ağaç, ağaca ayı dayanmıyor.
ayıya ceza keselim.
ağaçları mı kırmış?
Ağaçları da kırmış.
Bir de kurt köpeğe getirsin gelirken, bir de kurt köpeği.
Demirleri de kırmış.
Bu ne ya?
Öyle mi?
Allah Allah.
Ha, oraya bağlasın mı?
Evet, oraya bağlasın.
Ha oraya bağlasın ya.
En iyisi bağlasın oraya canım.
Vay anasını. Evet. Başka vukuat var mı? Domuzlar da geliyor mu?
Vallahi domuzda kavakları hep hafaşı haşat etmiş.
Nasıl kavaklara ne yapıyor abi?
Ya şu, çinleri
Tarlalar,
Kavakları yıkıyor.
ya.
tarlalar aktarıyor, aktarıyor.
Ya başkan bilir ya kavaklar deyince.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Evet.
Aktarıyor, aktarıyor tarlalar.
Aktarmış.
Ha, vay anasını. Abi büyük geçmiş olsun diyoruz.
Selamımı söyle yine. Sağ ol, teşekkür ettim.
Hepinizin buradan selamınızı iletiyoruz.
Aleyküm selam, selamımı söyle.
Efendim e, kış yakın bu aslında kaybolmalıydı hala. Bu nasıl oluyor koca olan hala piyasada mı?
Kar yağmayınca bu ya öte yüzde
Bu
Ha, derse bu.
kalırsa gelmez.
uyumaz mı gayrı? Vakti gelmedi mi?
Bu yüzde kalırsa bu yüzde kalır.
Ha gelmez gelmez.
Öyle mi? Kış uykusuna yatmaz mı daha?
Ya baktığına çok.
Sen o o bahçe mıhçe
Ya Sadık Hoca bunu bu vurmayan yok mu? Bunu bu vurmayan.
Yasak babacan aman.
bahçe falan.
O yasak yasak.
Kaçak olur mu ya büyük?
Yasak, kayıt altındasın bak Hasan baba.
Ya gayet ah.
Hasan baba kayıt altındasın ona göre. <laughs>
Sadık Hoca bahçe mıhçe bir şey değil. Yarın
on sekiz milyar cezası var ona göre. Ha.
yarın kar yağdı mı bir de köylere girerse köyün işlerini görür.
Ka karda yatar canım, gayrı gelmez değil mi?
Millet evden eve gidemez lan.
Daha kar yağmayınca gelir gelir.
Belli olmaz. Belli olmaz. Belli olmaz.
Allah Allah.
Gelir abi gelir.
Oldu abi, sohbet için teşekkürler.
Ayının işi belli olur mu? Aç kaldı aç
Sağ olun size de.
Buradan bütün eşe dosta
dağlarda.
Sizin oralarda yok mu?
sizi izleyenlere selam söylüyorsunuz mu?
Çok çok selam.
Çok çok selam.
Selam söyle.
Tamam, herkese bir bay bay yapın abi.
Hayırlı akşamlar. Bay bay.
Herkese bir bay bay yapın.
Seyredenlere de selam.
Evet, selam söylen ala.
Bay bay.
Ah, ah, tamam
Seyredenlere de selam.
Heh, tamam.
oldu abi. Hadi hayırlı
Sağ ol.
Sağ olun.
günler, görüşmek üzere.